Yalta Konferansı, İkinci Dünya Savaşı sırasında 4 Şubat 11 Şubat 1945 tarihleri arasında Kırım'ın önde gelen tatil yeri Yalta'nın 3 kilometre güneyinde bulunan Livadya Sarayı'nda düzenlenen ve İngiliz Başbakanı Churchill, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Roosevelt ve Rus lider Stalin olmak üzere 3 müttefikin katıldığı bir konferanstır. Konferansın başlıca konusu İkinci Dünya Savaşı sonrası Avrupa ve dünyanın nasıl şekilleneceğidir. Birleşmiş Milletler'in kurulması ve veto yetkisi de bu konferansta kararlaştırılmıştır. Bunun haricinde gizli oturumlarla özellikle İsrail yanlısı toprak paylaşımlarının yapıldığı, yeni bir dünya düzeninin temellerinin atıldığı bir toplantıdır. Birinci Yalta Konferansı insanlığa adalet, barış, huzur yerine haksızlık, savaş, gözyaşı ve kan getirdi. Birinci Yalta'dan sonra insanlık büyük sömürü çarkının dişleri arasında sıkışıp kaldı. Dünyanın mazlum halkları uçuruma doğru sürüklenirken, dünyayı şekillendiren feodal ve Siyonist yapılar fil dişi kulelerini daha da yükseltti. Afrika hala aç. Amerika'nın arka sokaklarındaki zenciler hala sömürülmeye devam ediyor. Doğu Türkistan, Keşmir, Patani, Çeçenistan, Pakistan, Afganistan hala kanıyor. Mescid-i Aksa halen tutsak. Gazze'deki ambargo hala devam ediyor. Suriye'de kan durmuyor. Ümmetin ve milletin defalarca ortaya koyulup yutturulmuş oyunları sezemeyecek kadar basireti bağlanmış durumda. Türkiye, kendi gücünün ve tarihi rolünün halen daha farkında değil. İnsanlık bizi bekliyor. Yeniden bir fetih, hem de öyle bir fetih ki önce bizlerin gönüllerinden başlayacak. Çünkü kafalarımız ve gönüllerimiz işgal altında. Her şuurlu Müslüman bu oyunun anlaşılması, İslam dünyasının ve insanlık aleminin yeniden kendine gelmesi için canla başla çalışmaya mecbur. Liderin emaneti olan ikinci Yalta'ya hazır mısın? Yeni bir dünyayı kurmak için hazır mısın?
Şimdi yerlerinde oturan bütün kardeşlerimi ayağa kalkmaya davet ediyorum. Buyurun, başlıyoruz. Milletimizin saadet ve selameti için, Saadet Partisi'nin en büyük zaferi için, yaşanabilir Türkiye için, yeniden büyük Türkiye için, yeni bir dünyanın kurulması için, Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da canla başla çalışacağımıza söz veriyoruz. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır. Ey milli görüşçüler! Ey milli görüşçüler! Ey milli görüşçüler! Bundan sonra ilk hedefiniz ikinci Yalta toplantısı, yeni bir dünyayı kurmaktır. Bu dilekle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.
Böyle sesleniyordu liderimiz. Söz istiyordu bizlerden. Yeniden büyük Türkiye'yi ve yeni bir dünyayı ancak bu davaya gönül verenler kurabilir. Bunu bütün dünyaya haykırıyordu. Dünyayı sömüren Haçlı zihniyeti bu yeminin anlamını çok iyi biliyor. Biliyorsun ki yeni bir dünyanın kurulması küresel imparatorluğun sömürü düzeninin son bulması demek. O halde hazır ol. İkinci Yalta çok yakın. Yaklaş hadi. 7 milyar insana aç yüreğini ve düşlerin de gerçeğin de yeni bir dünya olsun.